Merhabalar. Şimdi amigurumi kit aldım. Böyle BİM'e geldi. Daha henüz açmadım. Hep birlikte açıp bakalım neler varmış. Evet, öncelikle bir kutuyu inceleyelim. İki tane oyuncak bir aradaymış. Bir kuzu 24 santim diyor. Bir köpek 8 santim diyor. Çok kibar ve seni görmek için her zaman heyecanlı bir köpekmiş. Bu da sevimli kuzu, arkadaşlarını güldürmeyi çok sever. Etrafa o varken gülmemeniz imkansız. En çok sebze yemeklerini seviyormuş. Ve isterseniz de video desteği varmış. Bakalım içini açalım şimdi neler var. Evet, bakalım. Ay, çok tatlılar. Böyle minik minik 4 tane ip çıktı. Bakalım. Evet, köpeği kullanmak için ve 2 tane de kuzu için sanıyorum. Bir yeşil de atkısı için. Aa, iğne ama şansıma iğnesi kırık. Maalesef kırık gelmiş. Evet, burada da kullanacağımız gözler, aparatlar. Evet, böyle aparatlar var. Bunlar zaten daha önce ben amigurumi ördüğüm için evde bulunan malzemelerdi. Bakalım başka ne var içinde. Evet, elyaf koymuşlar. Elyaf. Bir adet tığ. 3,5. Ve bir de kitapçık. Evet, tarif içinde yapılışı anlatıyor. Evet, göz nasıl takılacak onu anlatıyor. Ay, bu da çok tatlıymış. Çok şekerler. Galiba bunun tarifi de var. Bakalım. Videolu anlatım da var diyor ama evet, bakalım. Bunun tarifi burada. Köpeğin tarifi burada. Galiba şunların tarifini vermiş burada da. Teknik bilgiler diyor. Formül.
Burada sevimli kuzunun tarifi var. Burada köpeğin tarifi var. Köpek. Köpeğin boyutu 8 santimmiş. Evet, bu kadar yani. Çıkan malzemeler şöyle. Şöyle. Ve 30 TL para verdim bunlara. Bime geldi ve BİM'den almıştım. Örüp de bitirince de inşallah örülmüş halinde paylaşabilirim. Evet, video destekliymiş. Barkod varmış diyor. Barkodu okutursanız diyor video anlatımı da vardır diyor. Eğer yapamayan arkadaşlar varsa videodan yardımcı olur. Çünkü video daha kolay oluyor. İlk deneyiminizse özellikle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olup da like atıp paylaşırsanız da çok sevinirim. Hoşça kalın.